İçinde yaşadığımız çağ, acıya yer bırakmayan bir çağ. Herkes mutlu görünmek istiyor. Hiç kimse kırılmak, hiç kimse kaybetmek istemiyor. Ama farkında olmadan, acıdan kaçarken kendimizden de kaçıyoruz. Byung-Chul Han der ki, modern insan acıdan değil, anlam eksikliğinden ölüyor. Biz artık acıyı bir hastalık gibi görüyoruz. Oysa acı, insan olmanın en saf halidir. Çünkü ancak acı çektiğinde gerçekten hissedersin. Ve sadece hissedebilen biri gerçekten dönüşebilir. Ekranlarımız, ilaçlarımız, sürekli gelen bildirimler, hepsi birer palyatif, yani geçici uyuşturucu. Canımız yanmasın diye her şeyi yumuşattık. Ama acıyı yumuşattıkça hayatın anlamını da sulandırdık. Artık hiçbir şey derine inmiyor. Her şey hızlı, pürüzsüz ve yüzeysel. Oysa acı ruhun yankısıdır. Bizi durmaya, düşünmeye, yeniden inşa etmeye zorlar. Kırıldığında aslında içindeki gücü fark etmeye başlarsın. Çünkü acı seni öldürmez, seni uyanık tutar. Ama şunu da unutma. Acının içinde kaybolmak da bir tür kaçıştır. Kendini acıya teslim etmek, mağduriyetin tuzağına düşmektir. Gerçek bilgelik, acıyı bastırmakta değil, onunla birlikte yürümeyi öğrenmektedir. Acıyı hisset ama ona isim koy. Onu gözlemle, ondan kaçma. Fakat ona da teslim olma. Çünkü acı senin düşmanın değil, sadece seni yeniden doğmaya çağıran bir öğretmendir. Bugün ne kadar kırılmış, ne kadar yorgun olursan ol. O acının içinde bile bir anlam gizlidir. Dinlersen seni dönüştürür, kaçarsan seni tüketir. Unutma, acıdan korkma ama esiri de olma. Çünkü sen acının ötesinde bir varlıksın ve yeniden doğmak, o acıdan geçmeyi göze alanların işidir.